Böyle gideceksin, gideceksin. O zaman saatte dört litre, beş litre yakar.
Hiçbir şey değil.
Kaç kilometreye dört beş litre yapar abi?
Ee, işte saatte, yani bir saat boyunca nereye gideceksen beş litre, altı litre yakar bu.
Ha.
Ha, al seksen litre benzin at şuraya temiz bidondan, tamam işte. Sessiz de motor biliyor musun? Hiç ses yok ya.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Vallahi.
Arada biraz duyuyor ya ben gemide duyuyorlar abi.
Güzel koylara yanaştın, atla yüz. Sal şeyi aşağı demiri. Karılardan bıktım, elleri yere git rastgele.
Kaç nota çıkabiliyor motorla?
otuz beş litre kadar çıkıyor.
otuz beşe. otuz beş ne kadar çıkıyormuş. Çok iyi.
Hani daha hızlı dersen yüz elli beygire çıkar, o da kırk dörte falan çıkar ama bana göre hiç gereksiz.
Gerek yok.
Tabii.
Hiç ses yok ya. Motor beni cezbediyor.
Abi para yalan söylemiyor ya.
He?
Para yalan söylemez diyor.
Para yalan söylemez.
Bazıları çok gürültülü çalışıyor. Bunda yok bak. Güverte de yüksek, güvenli.
Hmm. Görüş açısı çok iyi.
Evet.
Bak şu an tekne serpinti alıyor olsaydı şu an ıslanmıştınız.
Serpil kalma olasılığı çok zor.
Tabii tabii.
Yani çok büyük bir havaya yakalanmanız lazım. Battı çıktı olacak ki öyle alırsın.
Ya da bordolama dalga alacaksın.
Bordo tabii. Bunun bordosu o yüzden yüksek olması avantaj.
Tabii.
Arkana baksana.
Ya sırası güzel abi. Yeter. Vallahi yeter.
Yani bir de
Ana.
bir de kaç kişi yani.
Tabii.
Düşünün.
Çok fark ediyor.
Abi çok değişik. Makine güzel abi.
Abi dediğim gibi para yalan söylemez.
Yok.
yüz kırk saat suyla mesela yüz kırk saat suyla bununla yirmi dokuz lat yapıyor, yirmi dokuz mil yapıyor. Bununla otuz beş mil yapıyor. Yani ikisi de aynı güçte.
Vallahi sen bilemem.
Ne yaptın?
Ne bak karavanları satarlar.
Yo, ben karavanlarını sattırmam asla.
Ben, bende de var karavan. Bir çekme karavanım var benim de.
Bende çekme var altı metre de. iki otuz.
Benimki küçük. Küçük dört doksan beş oluyor onlar.
Lüks bendeki.
Ben uyuyabilirim herhalde.
<laughs>
Benim e,
İkisinin de şeyi farklı.
Farklı canım, ondan bunu kıyaslayamaz.
Keyfi çok farklı.
Hepsinin zevki ayrı.
Aynen.
Tartıya koysak
dört nokta beş Balıkesir.
Yani yaklaşık beş kişi buradayız.
Evet.
Hani hafif yan gidiyor ama bu da normaldir yani beş
Aynen.
Çok normal.
kişi burada.
dört buçuk yani. Sana da ikram ediyorum.
Yeterli mi? Kullanmak ister misin?
Yeter abi yeter, sıkıntı yok.
Kullanmak istersen bir kullan istersen.
Yok, kullandım, arkadaşlar da var, biliyorum bunun ne olduğunu.
Tamam. Çünkü bundan sonra hani direksiyon nasıl da öyle ya, nereden bulacağız?
Direksiyon,
Yok yok.
Bundan sonra direkt siz kullanmak ister misiniz?
direksiyon hidrolik. Yani hidrolik olması çok iyi.
Aa yok.
Caner Bey siz? Siz? Tamam, ben zaten kullanıyorum. <laughs> Benim ondan yana sıkıntım yok. Bütün çevrem Nasıl?
Normal araba gibi herhalde bu. Araba gibi yani.
Araba gibi, tamam, aynen.
Gibi evet.
Tabii de sağa çevirsen sağa sola. Bunda vites yok. Bunun vitesi gazıyla birlikte. Önce vitese geçirir sonra gaza geçer.
Hızlı, hız göstergesi yok galiba.
Hepsi burada.
Ha, buradan görebiliyorsunuz değil mi?
Bütün her şey burada.
Hmm.
Trimde, şeyde her şey burada.
Biraz önce tam trim vermediniz galiba. Ee, havalandı. Hani trim verseniz plane'e kalkardı değil mi?
Aynen kalıyor. Hiç gerek görmedim ama.
He.
Sana tekneyi sana diyor.
Çok güzel, müthiş dalga kaldırıyor arkadan.
Nasıl?
Müthiş dalga kaldırıyor arkadan diyorum. Çok güzel.
Evet.
Kaydettiniz değil mi?
E, kaydediyorum. Onun için arkayı çekemedim mi? O yüzden dedim trim vermediniz galiba diye.
Ama çok güzelmiş ya. Ama tam istediğin yerde dur yüz. Kalkarsan geri.
Her şey çok harika arkadaşlar. Güzel, güzel tekne.
Ama abi bir şey bir üretim dünyadaki olursa bu derman. Geliyor herkesin belgeyi var. Hani biri çoğu müşteriler biri arıyor mesela. E, tekneyi almış ama evrağını başka yere kestiriyorlar.
Hmm.
Sıkıntılı yani bu.
Toplama gibi.
Karşında muhatap birini bulamazsın.
Tabii. Yarın bir yerde yapsa aran Edremit'i al gel.
Yanlış anlamayın. Tabii. Ben şimdi e, Edremit'ten Antalya sekiz yüz kilometre yolu iki tane cıvata sıkmaya gittim. İki cıvata.
Malın arkasında olmak çok önemli. Adama bir güvence. Yani ne oldu? Bir baza aldı. Yükle ramorka. Al götür yakın malata.
Abi e, dediğim gibi üreticilerin üreticinin malının arkasında olması zaten kesinlikle şart.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir deneyimdi. Ee, Gökay Marine'e çok çok teşekkür ederiz. Tekneleri çok harika, çok güzel, çok cici.
Sancak ver abi.
Verilecek vereyim mi?
Topla abi ufaktan bizde.
Tabii yavaş yaklaşacaksın.
Bir tık yüklen abi Tornistan'a.
Limana girerken yavaşlayacaksın, girmeden.
Bir tık daha. Sol yap sol. Bir daha yüklen. Şimdi sağ ileri yap ufaktan. Ver sağ ileri ufaktan. Ufak, çok ufak. Sağa çevir tam. Şimdi iskele tornistan tamamsın abi.
Gerçek kaptan nasıl da komut veriyor, helal olsun.
Gel abi.
<laughs>
Bebek.
Teknede en önemli şey yanaşmak arkadaşlar. Metraj önemli değil, mühim olan güzelce yanaşmak.
Sen direkt atacağım mı abi?
Ben de hemen buraya konuşlandım ki kimseye engel olmayayım diye rahat bağlansın.
Bağladı mı Yüksel?
Evet.
Çok sessiz bir çekim oldu ama güzel, çok keyifliydi.
Göster kendini, biz de bir alkışlayalım şöyle.
Şamp şampanya genelde şeyde indirirken çapa yatırır.
Ha.
Şimdi
Bir alkış yapalım hadi.
ya alkış yapacağız da gayrimenkulü versem abim müsait değilim diyor.
Abi ben sana ödemede kolaylık sağlıyorum işte. Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, şimdiki yayınımıza son veriyoruz. Sizleri seviyorum.
dört ay.
Sevgilen kalın.
Arabası da var değil mi?
Ne yapıyoruz?
Römorku da var değil mi?
Kanalıma abone oluyoruz, videoyu beğeniyoruz ve paylaşıyoruz. Like like diyorum. Görüşmek üzere.
beş ayda ben sana parça parça.